Sevgili Perihan, Şinasi'nin değerli ailesi, Şinasi'nin tüm sevenleri ve değerli dostlar.
Dum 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 dum. Dumi. Dum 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 dum. Dumi. Dum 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 dum.
1999 yılında bir dizi yaptık. O zaman hiçbir şey bilmiyorduk. Hiçbirimiz hiçbir şey bilmiyorduk. Hepimiz her şeyi o dizide öğrendik. Dizinin adı Ayrılsak da Beraberiz'di. O dönemde 9 Eylül'den gelen arkadaşlar hem kamera önünde hem de kamera arkasında diziye çok katkıda bulunmuştu. Onlar sayesinde çok güzel bir dizi olmuştu. Şinasi de onlardan biriydi. Sete ilk gelişini dün gibi hatırlıyorum. Necmi Yapıcı getirmişti Şinasi'yi tanıştırmak için. Demişti ki Can kardeşim, okul arkadaşım, sınıf arkadaşım, ev arkadaşım, oda arkadaşım. Ve bir baktım Şinasi'nin yüzünde bir gülümseme. Asıl hedefi senaryo yazmaktı. Senaryo ekibine katıldı. Tam böyle bir şeyler yazmaya başlamıştı ki bir gün çok heyecanlı geldi. Dedi ki hocam ben Sinan Çetin'le karşılaştım. Sinan Çetin demiş ki ona sen benim bugüne kadar aradığım insandın. Nerede kaldın? Niye bu kadar geç tanıştık? Sonra gitti, uzun süre onunla birlikte çalıştı. Bizim yolumuz ayrıldı ama hep karşılaştık. Yüzündeki o gülümseme hiç gitmedi. Ailesine, eşine sabırlar diliyorum. Bu vesileyle Sayın Bakanımızın başsağlığı dileklerini de iletmek isterim. Sevgili kardeşim, varsa hakkımız helal olsun, mekanın cennet olsun, nur içinde yat.
Evet, kıymetli Şinasi Yurtsever'in ailesi, dostları, sevenleri, kıymetli sanat camiamız. O güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler diyor şair. Şinasi kardeşimiz de yine o yitip giden kardeşlerimizden birisi oldu. Son dönemde burada gerçekten içimizi acıtan birçok sanatçıyı, aydını uğurladık, yolcu ettik. Her yolculuk bizden de bir kopuştu. Şinasi Bey de birebir tanışmasam da Beyoğlu'ndan komşumuzdu. Mahallesine duyarlıydı, ilçesine duyarlıydı. Dönem dönem belediye taleplerini iletirdi mail yoluyla ve hallolduğunda da geri dönüp teşekkür eden, dolayısıyla duyarlılığı kadar nezaketi ve naifliği de bizim de bildiğimiz, tanıdığımız bir kardeşimizdi.
Bundan yaklaşık 2 ay önce falan abimi kaybettim ben de beyin kanamasından. İlk aradığım kişi, yani olayı duyduğumda ilk aradığım kişi Şinasi'ydi. Çünkü şöyle düşündüm, genelde de öyleydi. Buna bir çözüm bulursa Şinasi bulur. Şinasi mutlaka vardır bir tanıdığı. Bunu hallederse Şinasi halleder diye. Kaybettiğimde de ilk konuştuğum yine Şinasi'ydi. Merhaba diyene nasıl yardımcı olabilirim diyen kalbi tertemiz bir arkadaşımızdı. Çok yakın zamanda 2 tane abimi kaybetmiş oldum. Bu biraz fazla oldu. Ama yakın zamanda görüşeceğiz.
Son yolculuklarını uğurladığımız Şinasi Yurtsever Beyefendi'yi ve Şeyma Çıtmacı Hanımefendi'yi yakinen tanıyanları, onların sevenleri olarak halleri, hayatları, kemali sıhhatlerindeyken iyi birer insan olduklarına şahitlik eder misiniz? Ederiz. Allah şahitliklerinizi kabul eylesin. Kendilerine olan haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Bir dahi helal ediniz. Helal olsun. Canı gönülden helal ediniz. Helal olsun. Allah helalliklerinizi de yüce katında kabul eylesin. Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.